Çizgi altı videoları tümler bütünler sorular. Şimdi tümler ve bütünler sorular birazcık denklem sorusuna benzer arkadaşlar. Burada özneyi iyi bilmemiz gerekiyor. Yani kim tümler, kim kimin bütünleri, kim kimin tümleri, ona dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi buraya bakalım. Bütünler iki açıdan. Şimdi burada bir stop diyelim. Bütünler iki açıdan stop. O zaman açılardan bir tanesi eğer alfa ise diğeri yüz seksen eksi alfa olacak. Tamam mı? Şimdi birinin ölçüsü diğerinin ölçüsünün iki katından, bak denklem kuruyoruz. O zaman biri eğer yüz seksen eksi alfa ise diğeri de alfa ise diğerinin ölçüsünün iki katından, yani iki alfadan on beş eksik olduğuna göre tamamen denklem kurdum. Küçük açının ölçüsü kaç derecedir? Şimdi bu denklemi çözelim. Hangisi küçük hangisi büyük görebiliriz. on beşi diğer tarafa atarsam yüz doksan beş, alfayı diğer tarafa atarsam üç alfa, alfa eşittir yüz doksan beşi böldüğüm zaman altmış beş yapacaktır. Evet, alfayı altmış beş bulduk. O zaman biri altmış beş, diğeri ne olacak? yüz on beş olacak. Şimdi küçük açıyı soruyor. Cevabımız altmış beş derece.